İstanbul'un gizli tarihinde etkili olmuş örgütlenmeleri ve toplulukları konuşalım. Sabetaycılık ve masonluk en çok merak edilen ve sorgulanan yapılar olmuştur. Önce Sabetaycılıkla başlayalım. Zira olayda din değiştirme, gerçeği gizleyerek yaşama gibi son derece ilginç ama bu haliyle bile bakıldığında tehlikeli olabilecek hususlar var. Sabetaycılık Osmanlı topraklarında nasıl ortaya çıkıyor? Sabetaycılık aslında Türkiye'nin en önemli konularından biri olmakla beraber en az incelenen fakat hakkında en çok spekülasyon yapılan konulardan biridir. Ama diğer yandan da Türkiye'nin bir gerçeğidir. iki binli yılların başında Ilgaz Zorlu'nun büyük çabaları ile popüler olan bu konu sanırım günümüzde büyük bir bilgi kirliliğiyle yine sulandırılıyor. Şimdi biraz geçmişe dönelim ve Sabetaycılığın tarihsel seyrine bakalım. Yıl bin altı yüz yirmi altı. Sabetay Sevi, dindar bir tüccar ailenin çocuğu olarak dünyaya gelir. Sabetay Sevi de aile geleneğini bozmaz ve oldukça dindar yetişir. Ancak Sabetay zamanla bu dindarlığını daha da ileri götürüp önce Yahudi mistisizmi sonra da Kabala ile ilgilenmeye başlar. Burada Kabala'nın hep yanlış anlaşılan bir kavram olduğunu belirtmekte fayda var. Kabala, İbrani dilinde gelenek anlamına gelen Kaballah sözcüğünden gelmektedir. Bu terim, Yahudi mistisizminin ve ezoterik geleneklerinin metinlerini belirtir. Kabala, Yahudilere göre Tanrı'nın nitelikleri, evrenin doğası ve insanın kaderi hakkında mistik öğretileri kapsar. Yani Kabala, çeşitli metinlerden oluşan bir öğretidir. Yoksa bazılarının söylediği gibi Kabala diye bir kitap yoktur. Kabala sözcüğü Orta Çağ'da ezoterik ve majik bir anlam kazanmıştır ve öyle kullanılmaya başlanmıştır. Kabala'nın asıl ezoterik yanı insana, doğaya ve Tanrı'ya ait düşünceleri semboller ve gizli anlatımlarla anlatmasındadır. İşte Sabetay Sevi, Kabala öğretilerine dalmış, kendini bu konuda geliştirmişti. Sabetay'ın yaşadığı zamanlar Yahudilerin en acılı dönemlerinden biriydi. Polonya başta olmak üzere birçok yerde katliamlar olmuştu. Yahudiler büyük eziyet görüyordu. Kabala'da birçok işaret bulan Sabetay Sevi, bin altı yüz altmış altı yılında kıyametin kopacağına inanmıştı. Sadece kıyametin kopacağına inanmakla kalsaydı sorun yoktu. Ama gelecek olan Mesih'in kendisi olduğunu anlaması ve bu olayın tarihini bin altı yüz kırk sekiz olarak tespit etmesi bütün hayatını değiştirdi. Bu tarihten itibaren Sabetay, Mesihliğini artık açıktan ilan etmeye başlamış ve İstanbul, Selanik, Gazze, Kudüs gezileriyle kendisine inanan büyük bir takipçi kitlesi toplamıştı. Bu ortamda Sabetay Sevi bin altı yüz altmış beşte Nathan diye biriyle tanıştı.
Nathan, eski Tevrat kehanetlerine göre Mesih'i tanıyacak kişiydi. Sabetay'a onun Mesih olduğunu söyledi. Sabetay hem Nathan'ın etkisiyle hem de Kabala'ya dayandırarak otuz bir Mayıs bin altı yüz altmış beşte Mesihliğini bir daha ilan etti. Belki de ortamın etkisiyle bir anda Sabetay'a inanan bir büyük topluluk oluşmuş, Gazze'den Polonya'ya kadar inananlar çoğalmıştı. Nathan'ın da katkılarıyla bu topluluk büyüdü. Duruma karşı çıksa da başlangıçta pek de önemsemeyen hahamlar, işin büyüdüğünü fark edince müdahale etmek gereğini duydular ve Sabetay Sevi'yi padişaha şikayet ettiler. Sabetay bin altı yüz altmış altı yılında tutuklandı. Önce İstanbul'a getirilip burada bir dayak yedi. Ancak Padişah dördüncü Mehmet Girit'te olduğundan Gelibolu'ya getirildi. Burada etrafındaki insanlarla yaptığı tartışmalar sayesinde daha çok mürit topladı. Gelibolu'dan Edirne'ye getirilen Sabetay bir heyet karşısında yargılanmaya çıkartıldı. Burada alaycı bir şekilde kendisine mucize göstermesi konusunda ısrar edildi ve çırılçıplak soyunup okçuların hedefi olması istendi. Okçulardan kurtulursa Mesih olarak kabul edileceği söylendi. Sonunda ölümle yaşam arasında bir seçim yapan Sabetay, sultanın da iradesiyle Aziz Mehmet adını alarak Müslümanlığı kabul etti. Daha doğrusu öyle gözükmeyi seçti. Onunla birlikte inananların büyük bölümü de Müslüman olmuş gözüktüler. Aslında hiçbiri Müslüman olmayacak, inançlarını saklayacaklardı. Padişahın önünde Aziz Mehmet adıyla Müslüman olan Sevi huyundan vazgeçmedi ve Mesih gibi davranırken yakalandı. Sonunda Arnavutluğa sürgün edildi ve orada öldü. Sabetaycılar onun öldüğüne inanmadılar ve yeniden geleceği günü beklemeye başladılar. Bazı Sabetaycılar belli zamanlarda deniz kenarlarına gelerek Aspero a ti, eski İspanyolca'da seni bekliyorum diye şarkı söylerler. Çünkü inançlarında bülbül sesleri arasında Mesih'in denizden geleceği rivayeti bulunmaktadır. Sabetay Sevi ölünce rivayete göre onun yolundan giderek Müslüman olmuş gibi gözüken iki yüz aile Selanik'e yerleşir. Tam sayı bu olmasa da büyük bir topluluğun Selanik'e yerleştiğini düşünebiliriz. Tabii başta İzmir olmak üzere diğer şehirlerde de Sabetaycılar kalmıştır. Yahudi kalmak gibi büyük bir sırrı saklayan bu topluluk üyeleri bazı anlaşmazlıklar yüzünden üç farklı kola ayrılmış olsa da kendi aralarında ticaret ve anlaşmalar yaptılar. Birbirlerini kollayarak büyük bir zenginliğe ulaştılar. Bu ailelerin çocukları en iyi okullarda okudu, Avrupa'da tahsil gördü. Sabetay cemaati aynı zamanda çok iyi okullar açmış, cemaate mensup olmayan öğrencileri de kabul etmiştir. Bilindiği gibi Atatürk'ün gittiği Şemsi Efendi Okulu aslında bir Sabetaycı okuludur.
Ve Şemsi Efendi'nin asıl adı Simon Sivi'dir. Dönmeler denilen bu topluluğun Osmanlı tarihi içinde bu kadar önem kazanmasının nedeni ise Selanik'teki rahat ortamdan yararlanıp Mason localarına, sonra da İttihat ve Terakki Partisi'ne girmeleridir. İttihat ve Terakki'nin önemli isimlerinden birçoğunun sabetaycı olması siyaseti de etkilemiş, bu ailelerin bin dokuz yüz yirmi dört mübadelesiyle Türkiye'ye gelmeleri Cumhuriyet tarihinin Atatürk'ün pek istemediği bir şekilde gelişmesine neden olmuştur. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus, bu Mesihçi düşüncenin şövalye ideolojisiyle olan benzerliğidir. Bu bağlamda şövalyeler sabetaycıları her zaman müttefik olarak kullanmışlardır.